Geldiniz.
Hoş bulduk.
İyi seyirler.
Valla iyi oldu, güzel oldu. Yani ben de hiç daha önce böyle bir şey izlememiştim.
Pandemi sonrası nefes aldığımız çok güzel bir etkinlik oldu. Çok mutluyuz. İnşallah iyi günlerde, yaz günlerinde tekrarı yapılır.
Malum üç aydır Sakarya'daki vatandaşlarımız bütün kurallara riayet etti. Sakaryalı hemşerilerimize araçların içinde maske ve mesafe kurallarına harfiyen uyarak bir sosyal bir etkinliği, bir sinemayı hep birlikte güzel bir filmi, aile filmini hep birlikte izlemenin mutluluğunu yaşadık. Ben bütün vatandaşlarıma şükranlarımı arz ediyorum. İnşallah onlar bu kurallara uyduğu müddetçe biz de onlar için Sakarya Büyükşehir Belediyesi olarak her türlü etkinliği kendilerine ikram etmek için seferber olacağız.